Hepinize merhaba arkadaşlar. Çınar'ın Hazinesi'ne tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgi depomuza yepyeni bir konu ekliyoruz. Bu da denizlerin ve okyanusların eski hakimi megaladonlar. Bu videoda megaladonlarla ilgili pek çok şey öğreneceğiz, göreceğiz ve onların hala yaşadıklarına dair kanıtlara bakacağız. Şimdi ise videomuza geçelim. Megaladonları hem görelim hem öğrenelim.
Megalodon yaklaşık olarak 23 ila 3,6 milyon yıl önce Miyosen ve Pliyosen dönemlerinde yaşamış, soyu tükenmiş dev bir dik burunlu köpek balığı türüdür. İsmi Grekçe büyük diş anlamına gelir. Uzunluğu 21-22 metreyi bulan bu devasa avcı Büyük Okyanus'ta ve Atlas Okyanusu'nda yaşamıştır. Tahmin edilene göre günlük 600 ile 1200 kilogram kadar et tüketmek zorunda olduğu düşünülüyor. Yaklaşık 20 tonluk çene basıncına sahip olduğu düşünülen bu canlının saldırdığında neler yapabileceği hayret uyandırıyor. Megalodon kahvaltıda bir balina yiyebilirdi. Dev bir vücutla yaşayan Megalodon'un çok fazla yemek yemesi gerekiyordu ve tahminlere göre günde 1 tondan fazla et tüketirdi. Yaklaşık 100 tona kadar çıkabiliyordu. Çoğunlukla ispermeçet balinaları veya normal balinalar yerdi. Yaşamış en büyük köpek balığının dünya küresel çapta soğumaya başladığında Pliyosen'in sonunda yani 2,6 milyon yıl önce neslinin tükendiği biliniyor. Bu canlının yaşadığına dair herhangi bir kanıt şu anda yok. Bilim dünyasının düşüncesi bu ama bence bu canlı hala hayatta. Şimdi aranızda bu fikre karşı çıkanlar veya katılanlar olabilir. Katılmayanlar size sesleniyorum. Yorumlara gitmeden önce bir dinleyin beni. Pek çok delil bu devin hala okyanuslarda yaşadığını gösteriyor. Şimdi ise bu delillere bakalım. İlk delilim 5 Nisan 2013'te Güney Afrika kıyıları açıklarında saldırıya uğrayan bir balıkçı teknesi. Şimdi arkadaşlar size bu teknenin hikayesini ben kısaca bir anlatayım. Birkaç arkadaş balık tutmaya gidiyorlar. Bir süre sonra kiralık bir tekneyle gidiyorlar. Bir süre sonra aralarından biri bir şey yakalıyor. Çekiyor, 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 çekiyor. Allah Allah gelmiyor. 2 saat boyunca çekiyor. Hava artık iyice kararıyor. Sonra birdenbire oltadaki şey kaçıyor. Ardından tekne bir kez güçlü bir şekilde sarsılıyor. Tekne ikinci kez sarsıldığında ise teknedeki herkes yere düşüyor ve sesler yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Ya böyle çok fazla kargaşa ve çığlık olduğu için sesler anlaşılmaz hale geliyor. Bir yerden sonra kayıt bitiyor. Ve mürettebatın yani oradaki o arkadaşların cesedi hiçbir zaman bulunamıyor. Demek ki denize düştüklerinde bir şey bunları yemiş battıkları sırada. İlk başta yetkililer bunun bir balina çarpması olabileceğini düşünüyor. Balinalar kısmen de olsa teknelere çarpar ve onları batırabilirler. Ama üstten batırırlar. Bu teknenin enkazında ise şey var. Alttan hasar almış.
Darbeyi alttan almış bu tekne. Bu da bize bunun bir balina olmadığını gösteriyor. İkinci delilim ise bu. Balinanın görüntülendiği tarih altta yazıyor. Yakından bakınca kuyruğunun kopmuş olduğu görülüyor. Deniz biyologları kuyruğun tek seferde koparıldığını söylüyor. Şimdi burası önemli. Şimdi gördüğünüz bu balinanın kaydedildiği tarih altta yazıyor. Bir baba ve bir oğul teknede balık tutarken bu balinayı kıyıda görüyorlar. Balinanın yakından çekilmiş fotoğrafı ise şöyle, gördüğünüz gibi kuyruğu kopmuş. Burası belli. Deniz biyologları kuyruğun tek seferde koparıldığını söylüyor. Burası önemli. Çünkü kuyruktan saldırmak bazı deniz yırtıcılarına özgü bir şeydir. Mesela mako köpek balığı. Ancak bu boyutta bir balinanın kuyruğunu tek seferde koparabilecek tek bir canlı var. İsimleri alayım. Megalodon. Bazıları bunun saçma olduğunu ve gerçek dışı olduğunu söyleyebilir. Ama şunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Denizlerin sadece %5'ini keşfedebilmişiz. Ve bu iki olayı ve birazdan göstereceğim olayları nasıl açıklayabiliriz? Bunu sorun kendinize. Ya da neden megalodon olmasın? O tekneyi batıran, o balinanın kuyruğunu koparan neden bir megalodon olmasın? Evet, şimdi sıradaki fotoğraflarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf tekne saldırısından birkaç gün önce ya da sonra çekiliyor. Emin değilim ona. Zamanı tam belli değil. Tekne saldırısından birkaç gün önce ya da sonra çekilen bir fotoğraf. Bu fotoğrafı gönüllü bir köpek balığı gözcüsü çekiyor. Bu da bir köpek balığı bir balinaya saldırıyor. Ve köpek balığının sırt yüzgeci suyun 2 metre üzerinde. Bu yani 2 metre yükseklikte bir sırt yüzgeci. En büyük büyük beyaz bile o büyüklüğe ulaşamaz. Bu arada en büyük büyük beyaz demişken bunları yapanın ilk başlarda o civarlarda dolaşan denizaltı adında bir büyük beyaz olduğu düşünülüyor. 9 metre büyüklüğünde bir büyük beyaz köpek balığı. Ama sonrasından bunu yapanın denizaltı olmadığı anlaşılıyor. Neyse, gördüğünüz gibi burada balinaya saldıran şey her neyse çok büyük bir şey olmalı. Çünkü sırt yüzgeci suyun 2 metre üzerinde ve sırt yüzgecinin balinanın o dışarıya çıkan kısmına uzaklığıysa 14 metre arkadaşlar. 14 metre. Ortadaki kargaşa da 14 metreden hesapladığımızda kafa kısmı aşırı uzun olmalı sırt yüzgecine göre. Çok büyük bir şey bu. Bir başka delilim de bu arkadaşlar. Bu fotoğraf Naziler Fransa'yı ele geçirdikten sonra oranın limanlarını da ele geçiriyorlar arkadaşlar. Ve deniz altlarıyla gelen Fransız ve düşman gemilerini vurmak istiyorlar. Deniz altları rotalarında ilerlerken karşılarına böyle bir köpek balığı çıkıyor ve fotoğrafını çekiyorlar. Bunlar da Nazi dosyalarından çıkarılmış bir fotoğraf. Sırt yüzgeci ile kuyruk yüzgeci arasında arkadaşlar 64 fitlik bir mesafe var. Ve bu Aşırı, aşırı ama aşırı büyük bir köpek balığı. Ve bu hesaplamayı da nasıl yapıyoruz? Tabii ki de önündeki denizaltıyı kendimize ölçek olarak aldığımız zaman zaten oranın 64 fit olduğu kafadan hesaplanabiliyor. Bu aşırı ama aşırı ama aşırı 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 büyük bir köpek balığı arkadaşlar. Sıradaki resmimiz ise bu. Bu balığın adı arkadaşlar Coelacanth adlı bu balık 65 milyon yıl önce soyunun dinozorlarla birlikte tükendiği düşünülüyordu. Ama bilim insanları 1980'li yıllarda Afrika kıyılarında bunlardan bir tane bulmayı başardı. Göstereceğim bir diğer fotoğraf arkadaşlar da bu balina. Bu balina 2002 yılında Yeni Zelanda kıyılarına vuruyor. Bilim insanları bunu inceliyorlar. DNA testinin sonucunda bunun bir cüce vert balinası olduğu ortaya çıkıyor. Bu balinanın soyunun 2 milyon yıl önce tükendiği düşünülüyordu. Yani megalodonun soyunun tükendiği düşünülen zamanla aynı zamanda. Hatta megalodon bu balinaları yiyordu. Yiyecek menüsündeydi bu balinalar megalodonun. Bir fotoğraf daha göstereyim arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz bu canlı dev kalamar adında bir canlı. Bazı belgesel ekipleri şimdiye kadar sadece ölü örneklerinin gözlemlenebildiği bu canlıyı buluyorlar, yakalıyorlar. Hatta bir fotoğrafını da çekiyorlar. Yani bununla ilgili anlatılan şeyler o zamanlarda öyle korkunçtu ki gemileri batırdığı, balinaları ve insanları yediği söyleniyordu. Ama gördüğünüz gibi bu sıradan bir kalamar, sadece daha büyük versiyonu. Neyse, göstereceğim son fotoğraf ise bu arkadaşlar. Gördüğünüz bu megalodon dişi günümüzden yaklaşık 100 yıl önce bulunuyor. Ve buna karbon testi uyguluyorlar. Bu megalodon dişine karbon testi uyguladıklarında dişin 10.000 yaşında olduğu ortaya çıkıyor. Allah Allah. Biz ne demiştik? Megalodon yaklaşık olarak 23 ila 3.6 milyon yıl önce yaşamış ve 2.6 milyon yıl önce de neslinin tükendiği düşünülüyor demiştik. Ama bu diş 10.000 yaşında. Bu ne demek oluyor? Megalodon soyu tükendiği düşünülen tarihten çok daha sonra yaşamış ve hala yaşıyor olabilir demek. Ama bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, bir de videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar videodaki bütün megalodon resimleri temsilidir.